Bugün Black West oynuyoruz. Bölüm 3. Klasiğe girelim. Normalce başlayalım. Şimdi şöyle koyalım. Yol vermesini bekleyelim. Şimdi başlayalım. Şöyle koyalım. Bir de şöyle de koyalım. Bir yandan birlikten yaptık. Şöyle koyalım. Sonra da böyle ne yaptık? Bir de koymayı unutmayalım. Sonra böyle ne şöyle koyalım. Sonra da bir de böyle bom. Bir de koyalım. 3 tane yapınca zaten şık veriyor. Böyle. Şöyle koyalım. Bir de bunu. Sonra da şöyle yapmayı da unutmayalım. Abone ve like atmayı unutmayın. Videoya koyalım. Sonra da böyle yaptık. Şimdi 3 yapınca böyle oluyor. Bir de koyduk. Şöyle yaptık. Koyalım. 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 Bir de şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şöyle rastgele koyuyorum. Böyle. Böyle. Olamadık, kaybettik.
Başladık. Bir de koyalım. Heh, şöyle. Bam. Şöyle. Bir de böyle koymayı unutmayalım. Yer bulamadık. Film bu kadardı. Umarım abone ve like atmayı atmışsınızdır. Şimdi de bye bye.